Ben Halk Eğitim Usta Öğreticilerinden Neriman Aydoğan.
Hocam, burada neler yapıyorsunuz?
Burada kursiyerlerimizle dikiş teknikleri üzerine çalışıyoruz. Kadın eşofman dikimi, kadın pijama dikimi, penye sweatshirtler, bu tür çalışıyoruz.
Peki katılımı nasıl buldunuz hocam?
Katılım yoğun aslında. Ama kış şartlarından dolayı bazı gelemeyenler olabiliyor. Sabahtan 15 öğrencim, öğleden sonra 15 öğrencim var. Toplamda 30 öğrenci.
Hocam, buraya gelecek olan kursiyerler dikiş bilmelerine gerek var mı?
Dikiş bilmelerine gerek yok. Hiçbir şey bilmelerine gerek yok. Çocukları da olsa gelebilirler. Çocukları için kreşimiz var. Ev hanımları kendilerini evde sürekli evde kapalı kala kala bir müddet sonra sürekli tüketici halinde hissettiklerinden dolayı bunalıma girebiliyorlar. Böyle yerler insanları evden dışarı çıkarıyor, bir şeyler üretiyorlar, onların güzelliğini görüp mutlu oluyorlar, topluma karışmış oluyorlar. Buralarda çok güzel arkadaşlıklar ediniyorlar.
Sadece dikiş değil, sosyal anlamda da kendilerini geliştiriyorlar.
Tabii ki, tabii ki. Hem sosyal arkadaşlık anlamında hem bizim burada teorik eğitimlerimiz var. Teorik eğitimlerde sağlıktan emniyete, ondan sonra kadına şiddetten çok daha farklı yönlerde bir sürü eğitimler alıyorlar. Kendilerini geliştirme imkanı bulabiliyorlar. Yani insanlar evde televizyonun, telefonun, mutfağın esiri olmaktansa gelip burada üretici konumuna geçmeleri çok daha güzel. Tavsiye ediyorum. Bütün hanımları buraya bekliyorum. Tamamen her şeyi dikebiliyorlar dersek yalan olur. Çünkü dikiş çok büyük bir dünya. Çok geniş kapsamlı. Ama biz burada günümüz şartlarında gençlerin sürekli istediği sweatshirtlerdir, eşofman takımlarıdır, tişörtlerdir, rahat giyim üzerine çalışıyoruz ve buradan çıktı 3 aylık dönemde buradan çıktıktan sonra kendileri evlerinde de rahatlıkla dikebiliyorlar. Halk Eğitim'in verdiği sertifikayla organize sanayideki tekstilde işte bulabilme imkanları var. Çok çok yönlü iş imkanı bulabiliyorlar.